Buradan aylar önce bir çağrıda bulunduk. Dedik ki açın İmralı'nın yolunu, herkese açın. Öcalan'ın özgür iletişim kurabileceği koşulları oluşturun. Sürece özgür bir biçimde katkı sunabileceği koşulları oluşturun dedik. Dedik ki Öcalan'ın görüşmek istediği bazı, özellikle sürece dair bazı isimler var dedik. Mesela bunları söylerken Sayın Öcalan'ın Sayın Mesut Barzani ile de görüşmek istediğini ifade etmiştik. Sayın Neçirvan Barzani ile de görüşmek istediğini ifade etmiştik. Sayın Mazlum Abdi ile de görüşmek istediğini ifade etmiştik. Bölgedeki önemli gelişmelerle ilgili Sayın Öcalan'ın önerileri var. Bu önerileri bizzat komisyona da aktardığına dair tartışmalar da yürüdü. Bunlar bir özet halinde de olsa komisyon tutanaklarına da geçti. Şimdi değilse ne zaman? Çünkü orada yaşanan gelişmelerin buraya etkisinin olduğu kaçınılmaz bir gerçek. Daha önce yine tecrübe edildi bu gerçekler. Açın yine yolu, Öcalan doğrudan temas kursun ve önerilerini doğrudan iletsin.